Selamlar Bropalar, ben Onur Naci Öztürkler. Bugün sizlerle efsane bir paket tanıyacağız. Bu paketin içerisinde öyle şeyler var ki yani gerçekten After Effects'e geçmeniz gereken yerde After Effects bilgisi dahi istemiyor. Tamamen her şeyi Premiere Pro'da yapmaya dayalı. Düğün klipleri düzenlemek için efsane efektlerin olduğu, YouTuber'lar için çok tatlı yazı efektlerinin olduğu, tek tıkla sadece isim değiştirerek intro yaptıran çok değişik bir paketi tanıyacağız. Hemen sponsorlu video deyip geçmeyin çünkü gerçekten bazı sponsorlu videolarda sizin düşüncenize veya yararınıza göre hareket edilmiyor. Ama burada gerçekten tanıtmak istediğim bir şeyi tanıtacağım sizlere. Hani gerçekten keşke hep böyle paketlerin sponsorluğu gelse diye düşündüren bir paket kankalar. Şimdi bu paket ile ilgili detaylı bilgileri aşağıda vereceğim ama ilk önce tabii ki geçip paketimizi tanımamız lazım kankiler. Paketimiz nasıl kuruluyor, nasıl çalışıyor veya nasıl daha basit şeyler için bize imkan tanıyor. Hadi geçelim bakalım neler yapabiliyoruz. Şimdi Premiere Pro'muzu açtık. Burada File, New, Proje dedim ve projemin ismini The Ultimate Titles Pack yazdım. Ve direkt projemi açtım. Şimdi projemin üzerine hızlıca videolar ekleyeceğim. Şimdi projemin içerisine bu şekilde stock footage'lar yani stok videolar ekledim. Hazır çekilmiş stok videolar. Şimdi burada Essentials Graphics bölümüne geçiyorum. Essentials Graphics bölümüne geçtiğimde burada hazır yazı efektlerim falan görebiliriz. Ama benim bilgisayarımda hazır yazı efekti yok. Neden yok? Çünkü Premiere Pro'nun içerisinde gelen birkaç tane yazı efekti vardı. Mogrt dediğimiz, mogrt dediğimiz. Ama onları da sildim. Güzel değildi yani. Spor programı açılış efektleri falan vardı. Hiç hoş değil. Ama burada mesela Adobe Store'a girdiğimizde burada normalde paralı olarak teker teker satın alabilirsiniz veya free bölümüne tıklayıp beleş olanlara bakabilirsiniz. Ama benim de beleş olanlar nedense çok hoşuma gitmiyor. Zaten çok güzel bir şey yapsa adam parayla satar, neden beleş versin? Şimdi burada bizim beş tane glitch efektimiz var. Başka hiçbir şey yok. İstersek sağ alta tıklayarak yeni, bak Install Motion Graphics Template diyor. Buna tıklayarak yeni bir yazı efekti template yani Essentials Graphics template'i içeri aktarabilirsiniz ama tek bir tane aktarabilirsiniz. Yani tek tek aktarmak için güzel bir çözüm ama bizim yükleyeceğimiz öyle bir şey değil. Şimdi paketimize bakalım. Şimdi kankalar The Ultimate Titles Pack Premiere Pro isimli bir klasörümüz var. Bu klasörümüzün içinde bize verilen bu aldığımız title pack'imiz var. Bunu nasıl kuracağız? Şimdi bunun içine girdiğimizde mogrt Files bölümünü buluyoruz ve bunun içine giriyoruz ve bir sürü efektler var. Şimdi mesela kinetik tipografi için olan MOGRT'lerimiz var. İşte wedding dediğimiz evlilik videoları için olan MOGRT'lerimiz var vesaire vesaire bir sürü şey var. Şimdi bizim normalde projemiz bu. Kaydettim ve projemi kapattım. Neden? Çünkü topluca bir yükleme yapacağım. Programı tekrar başlatmam gerekiyor o yüzden. Kankiler bunların klasörlerin hepsini kopyala dedim. Şimdi size bir tane yol göstereceğim. O yolla topluca MOGRT'leri yükleyebileceksiniz. C'ye giriyorsunuz. Buradan kullanıcılar bölümüne geliyorsunuz. İngilizcesi users bölümüne geliyorsunuz. Kullanıcı adınızı seçiyorsunuz ve App Data bölümüne geliyorsunuz. App Data'nın içinde Roaming'e geliyorsunuz. Roaming'in içinde Adobe'ye geliyorsunuz. Adobe'nin içinde Common'a geliyorsunuz. Common'un içinde Motion Graphic Templates'e geliyorsunuz ve Motion Graphic Template'in içine istediğiniz kadar MOGRT atabilirsiniz. Sağ tıkladım, yapıştır.
Yapıştır bakayım. Yansın kardeşim. Bak bir sürü cartoon martun efektlerimi attım. Bitti. Yüklemesi bu kadar. Sadece bu kadar. Bakın buradaki bir e, users falan filan, bu yolu izlerseniz yapabiliyorsunuz. Ve bu Premiere Pro iki bin on dokuz için de geçerli, iki bin yirmi için de geçerli. Ben de ikisi de yüklü. İkisine de girersem bu efektleri kullanabiliyorum. Şimdi hemen Premiere Pro iki bin yirmi tekrar açıyorum ve az önceki projeme tekrar geçiyorum. Şimdi kankitolar bakın. Projemizin içerisinde glitch efektlerimiz vardı. Artık içerisine T U T P başlığıyla bir sürü efekt eklendi. İnanılmaz fazla efekt eklendi. Şimdi herhangi bir sekans açıyorum. Yeni sekans. Buradan ayarlarımı yapıyorum. Standart ayarlar benim sürekli yaptığım bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Burada normal piksel, yani normal boyutta on altı dokuza bir video açıyorum. Non-files diyorum falan filan. Şimdi isim ver diyor. Titles pack dedim isme. Titles Pack'in yirmi beş kare attım videomu. Bir tane proje açtım. Şimdi projemin içine herhangi bir video atacağım. Stok videolara geliyorum. Stok video. Küçük resme geldim stok video içerisinde ve burada bir sürü şey var. Mesela Ocean videomu çekip atmak istiyorum. Diyecek ki video dört K olduğu için sen bin seksen atıyorsun. Projeyi dört K yapayım mı? Hayır diyorum, yapma. Ve sağ tıklayıp Scale to Frame Size yapıp çerçeveye oturttum. Şimdi böyle bir videomuz var. Şimdi buna bir tane efekt atacağım. Buna tatil köylü bir efekt atmak istiyorum. Geziyorum burada. Geziyorum, geziyorum, geziyorum. Ve burada gözüme Kaliforniyalı bir şey çarptı. Mesela burada San Diego olan da olabilirdi, Kaliforniya olan da. Kaliforniya'yı çektim, attım. Şimdi hemen ileri sarıyorum ve bu tarz bir şey düştü ve bu Titles Pack de dört K. Yani dört K yapıldığı için onun da çerçeveye oturtmam gerekiyor. Sağ tıkladım, ona da aynı şekil Scale to Frame Size dedim, düşürdüm. Şimdi di-, diyeceksiniz ki ulan Titles Pack'e attın, alttaki video görünmüyor. Niye? Çünkü adamlar bunu intro olarak da kullanabilin diye background'da içinde hazır olarak vermişler. İstersek burada normal attığımız yer Browse, Edit bölümüne geliyorsunuz ve burada California olan yerde Remove Background. Bitti. Yolladık ve buraya geldik. Şimdi, şimdi birinci olarak duration diyor. Duration nasıl çalışıyor biliyor musunuz? Bize tam bir dakikalık bir animasyon verdi bu duration olan şey. Bunu istersek otuza se-, çektiğimizde otuza kadar giden bir animasyon olacak ve otuzdan sonra animasyon kendini bitirecek. Yani uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Ben bunu direkt altmışta bırakıyorum. Video boyunca olsun kankiler. Şimdi remove background yaptım. Arka planımı sildim. Diyor ki title scale, yani yazıların boyutuyla oynamak ister misin? Ben diyorum ki hiçbir şeyle oynamayacağım. Diyor ki glasses position, yani gözlüğün pozisyonunu ayarlamak ister misin diyor. Hayır diyorum. Text holder'ı açıyorum ve sadece burada yapmam gereken tek şey yazıları değiştirmek. Burada mesela California yazan yere Cars yazmak istiyorum. Hatta Cars Vegas yazmak istiyorum. Bakın Cars Vegas yazdım çünkü oradaymış gibi olsun istedim. Halbuki alakası yok. Burada To Miami diyor. To Miami yerine de welcome yazmak istiyorum ve welcome yazdığımda hani sanki Kars'a hoş geldinizcesine bir, e, yazı efekti yapmış oldum. Artık bu kadar.
Gerçekten bu kadar. Hiçbir olayı yok. Başka hiçbir olayı. Bu kadar değiştirdik, yaptık. İstersek kankiler tracking text diyor. Textlerin yani yazının arasını açmak ister misiniz diyor. Bunu çektiğimizde bakın welcome yazısı uzuyor. İşte aralarındaki tracking ayarı değişmeye başlıyor. Buradaki ayarımı text olarak kapattım. Color Controls'e geldim. Color Controls'te de tahmin edebileceğiniz üzere renkleri ayarlayabilirim. Mesela text bir yukarıdaki Cars Vegas'ın text'ini glow'uyla birlikte değiştirebilirim kankiler. Bakın mesela mavi yaptım. Bu şekil mavi yapabilirim. Mor yapmak istiyorum. Kanalımın konsepti mor olduğu için bakın mor yazdım. İstersek işte bu welcome yazısını da atıyorum. Ne yapalım? Biraz daha turuncumsu yaptım. Ve sonrasında burada kalem aracıyla mesela turuncuyu buradan gelip kopyalayabilirim. Animasyon yaptık. Şimdi sadece ilk beş saniyesini izlemek istersek. Bakın. Bu şekilde Cars Vegas welcome yazıyor. Buraya istediğimiz şeyleri yazabiliriz. Sonra buradan mesela kestim direkt. Buraya bir geçiş efekti atıp yok edebilirim. Mesela geliyorum. Video Transition'dan Glitch Transition'ı atarak glitch efektiyle de gitmesini sağlayabilirim. Çok güzel. Bir Essentials grafik template'ini intro olarak kullanımını göstereceğim. Mesela burada Cartoon on dördü çok sevdim. Cartoon on dördü çektim attım. Keep Exciting dedim. Ve diyor ki Grobold diye bir font kullandım ben burada diyor. Sen diyor ki Grobold'u git indir gel hemen devam edelim diyor. Şimdi bu fontların çoğusu da beleş. Hemen Google'a giriyorum, iki dakika Grobold yazıp indireceğim. Ve DaFont'ta hepinizin bildiği sitede Grobold'u download dedim ve indirdim. Grobold'u açtım, yükle dedim. Bakın yüklenir yüklenmez arkada hemen değişecek. Geri döndüm ve değişti. Otomatik buldu. Çok iyi, çok temiz çalışan bir efekt. Şimdi OK dedim. Sağ tıkladım. Scale to frame size yaptım. Şimdi bu efekti sanki bir çocuk videosuna koyacakmışız gibi hemen gidiyorum bir tane çocuk videosu buluyorum. Mesela burada bir tane çocuk videosu var. Çocuk videosu da beşinci saniyede başlasın. Burada beşinci saniyeye koydum. Şimdi kankiler dediğim gibi normalde bu efekti remove background yaptığınızda sadece yazı kalır ve üstündeki efekt bunun üzerinde kalacaktır. İstemiyorum bunu. Şimdi videomuzda scale to frame size yaparsak ne yaptıklarını görüyoruz. Burada annemle oynuyoruz yazabiliriz. Annemle oynuyoruz yazdığımda bakın burada annemle oynuyoruz yazdı. Çok güzel. Şimdi burada üstteki Digital Products altı yüz altmış dokuz yazan bu animasyon paketinin geliştiricisi olan Digital Products'ı siliyorum. Onur, buradan küçük harflerle yazayım. Onur Naci Öztürkler yazıyorum. Hani sanki bura benim kanalımın ismiymiş gibi veya direkt Spankram da yazabilirim. Instagram şeyimi ve buradan fontun büyüklüğünü değiştirebilirim. Tam böyle süper mesela. Kanalının ismini yazabilirsin buraya kanka. Şimdi geldik beşinci saniyeye kadar animasyon geliyor. Bakın şimdi izleyelim. Şimdi başlattığımda bakın annemle oynuyoruz Spankram yazdı.
Ve buradan sonra mesela kaçıncı? Üçüncü saniye. Buraya videomu getiriyorum ve template'imi burada kestim. Şimdi template'imi ne yapacağım biliyor musunuz? Efekt bölümünde video transition'a geldim. Herhangi bir transition atacağım. Ve burada bir sürü geçiş efektim var. Buradan Dolly Fade isimli geçiş efektimi aldım. Motion Graphics'imin üzerine attım. Ve buradan izlemek istersek çok iyi, böyle yakınlaşıyor, uzaklaşıyor ve geri çekiliyor. Arkasından videomuz başlıyor. Annemle oynuyoruz ve bu şekilde geliyor. İstersek bunun üzerine tekrar başka bir yazı efekti atabiliriz. Mesela, mesela burada sanki bir şey bulmuş gibi yapacağız. Ve burada istediğimiz gibi yazı efektini getirdik, üzerine attık. Diyor ki burada Bam Pro diye bir font kullandım. Az önceki gibi font da yükleyebilirsiniz. OK deyip çıkıp mesela buradan tekrar scale to frame size yapalım dört K olduğu için. Veya buradan hiç bakın font yüklemeden Text Soldier'a gelip benim burada kullandığım Marvin isimli comic fontu üzerine atabilirim. İstediğim fontu da atabilirim yani. Sadece adamların kullandığı fonta da zorunlu değilsiniz. Remove background diyoruz ve buraya sonunda bulduk gibi bir yazı yazıyorum. Aslında yani çocuk kanalları içinde birebir efektler var. Bu şekilde efektler de yapabilirsiniz ve hiç After Effects'e falan girmenize gerek yok. Burada vintage efektlerimiz var. Vintage biraz daha retro kafası, Amerikan kafası diyebileceğimiz efektler. Ve wedding efektlerimiz var. Wedding'de evlilik videolarında veya dış çekim falan yapıyorsanız orada gelin ve damadın ismini yazacağınız efektler için kullanılabilir yani. Şimdi hemen bir gelin damat videosu gibi bir video çekeceğim. Buraya bir tane wedding videosu çektim. Bu videoda çekip wedding'i atarsam yazıyor mesela Allema ve Helvetica kullanılmış diyor. Ben diyorum ki yok, ben kendi fontumu kullanırım. Okey dedim, scale to frame size yaptım. Scale to frame size yaptıktan sonra ismi değişebilirim. Mesela Zehra ve Mehmet yazıyoruz. Genelde kadınların ismi öne yazılır. Zehra ve Me- Mehmet yazısını buradan Alex Brush isimli bir fontumla yazdım. Ve burada marriage diyor. Düğün günü yazıyorum. Bakın düğün günü yazdım ve düğün günümü de yani Bebas isimli fontumla da bunu yazdım. Altta düğün günü. İstersek Bebas'ın mesela fontu da büyütebiliriz. Ve altta da tarih yazıyor. yirmi dört Aralık iki bin yirmi dedim. Bakın burada da font yazdı. Hemen italik olarak da yazdım. Şimdi bunun da aynı şekilde remove background dedim ve sadece bu yazı kaldı. İstersek yazıların üstünde de efekt ekleyebiliriz. Nasıl? Drop shadow eklemek istiyorsam Drop Shadow'u çektim attım ve bu şekilde bir Drop Shadow eklemiş oldum. Opacity'ni yüz yaptım. Biraz da bulanıklık efekti verdim ve hiç Drop Shadow'suz görünmeyen yerleri de açmış oldum. Gördüğünüz üzere bu şekilde de bir yazı efekti, wedding efekti yapabildim. Gerçekten çok kullanışlı efektler var. Yani tipografik videolarınız için de efektler var. Burada slice dediğimiz animasyonlu geçişler de var. Böyle kesik kesik bıçak efekti gibi slice efektlerimizin olduğu yerler var. Mesela Find Your Hero diyor. Find Your Hero'yu seçtik, attık. Ve burada aynı font benim bilgisayarımda da yüklü olduğu için sağ tıkladım. Scale to frame size, remove background dedim. Ve burada istediğim gibi yazısını değiştirebilirim. Text birin yazısını mesela sarı yapıp Bu ilk birinci yazımızı değiştirebiliriz. İkinci yazımızı. Kendi ismimi Onur. Şimdi font Türkçe olmadığı için Onur Naci yazmak zorundayım. Veya YouTube kanalı dedim ve ismini de Spank yaptım. Bakın Spank YouTube kanalı diye de izlersek yağışlı bir animasyonla Spank YouTube kanalı yazabiliyor. Gerçekten çok güzel şeyler var içinde kankiler. Yani bunu bir sponsorlu video olarak düşünmeyin. Harbiden sizin işinize yarayabilecek bir paket. Dediğim gibi yok yok tek tek tanıtmaya gerek yok. İsterseniz içinde Instagram animasyonları da var. İsterseniz abone ol efektleri de yapabilirsiniz. Cartoon efektler dediğim gibi tipografik, kinetik tipografiye dayalı efektler ve daha bir sürü şey. Mesela ben bunların bazılarını ileriki zamanlarda YouTube'da Instagram animasyonu olarak kullanabilirim. Sıfırdan After Effects'ten tasarlamak yerine bu bana mesela daha basit gelebilir. Veya iş yaptığım YouTuber'ların videolarında Instagram animasyonlarını bu şekilde yapabilirim. Gerçekten çok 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 güzel bir paket. Çalıştığım işlerde de kesinlikle kullanacağım kankiler. İsterseniz tek seferlik satın alıp ömür boyu kullanabilirsiniz. İsterseniz bu şirketin yaptığı bütün paketlere aylık olarak abone olabilirsiniz. Aynı bu Adobe'ye ödediğimiz para gibi ona da bir para ödeyip aylık olarak tüm paketlerinden yararlanabilirsiniz. Farklı farklı şekilleri var kankiler. Açıklama kısmına detayları bıraktım. Umarım sizlere faydalı olacak şeyler tanıtmaya devam ederim. Yani saçma sapan sırf para için sponsorluk almak yerine gerçekten ve gerçekten işimizle alakalı bu şekilde faydalı olacak şeylerin gelmesi benim için de sizin için de çok önemli diye düşünüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere kankiler. Kanalıma abone olup videoya like atıp Instagram'dan da Spankrom adıyla takip edebilirsiniz. Bropalar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.